Birincisi, uyuşturucu işinden çıkacaksın. İkincisi, dedemin ismini bir daha kullanmayacaksın. Kendine bir isim seç.
Ben size söyledim, inanmadınız. Hem genç, hem cahil, hem de saygısız. Yine de dedesinin isminin hatırına elimi öperse bağışlarım. O silahı başka bir yerine sokmadan indir. Bizim için analarımız kutsaldır. Biz anamızın sadece elini değil, ayağını da öperiz.
Dur!
Aferin. Pusat Çakır, hayırlı evlatmış. Mekanına vardığında çok bekletmeyin. Anasını kuzusuna kavuştur.